Kadın, yaşam, özgürlük. Hayatımızdan, haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Hayatımızdan, haklarımızdan vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Değerli meslektaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız ve tüm kız kardeşlerimiz. Hepinizi İzmir Tabip Odası adına saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Bugün burada 8 sene önce eşi tarafından şiddete uğrayan sekreterini korumaya çalışırken katledilen Doktor Aynur Dağdemir'i anmak ve koruyucu önlemlerin alınmaması ve caydırıcı cezaların verilmemesi sonucu her geçen gün katlanarak artan sağlıkta şiddet olaylarını ve kadına yönelik şiddeti durduracak politikalar üretilsin ve uygulansın demek. Hayatlarımızdan da İstanbul Sözleşmesi'nden de vazgeçmiyoruz diye bir kez daha haykırmak için toplandık. Şu anda Türkiye'nin dört bir yanında meslektaşlarımızca paylaşılmakta olan Türk Tabipleri Birliği Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolumuzun basın açıklaması için sözü İzmir Tabip Odası Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Komisyonu Başkanımız Profesör Doktor Münevver Kaynak'a veriyorum.
Hayatımızdan, haklarımız.
Bugün 20 Kasım 2023. 8 sene önce 19 Kasım'da meslektaşımız, kız kardeşimiz Doktor Aynur Dağdemir'in eşi tarafından şiddete uğrayan sekreterini korumaya çalışırken, Mirabel kardeşler ise 25 Kasım 1960'da Dominik Cumhuriyeti'nde Trujillo diktatörlüğüne karşı mücadele verirken katledildi. Bu nedenle kolumuz 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nü Doktor Aynur Dağdemir'e adamıştır. İki günde kadına yönelik şiddete karşı mücadelemizin sembolleşen günleridir. Acımız ve öfkemiz hala taze, mücadelemiz ise sonsuz. Onların hikayesi, mücadeleleri ve cesaretleri bizlere umut ve ilham kaynağı olmaya devam ediyor.
Kadın hakları ihlalleri, kadına karşı şiddet farklılıklar gösterse de dünyanın tüm bölgelerinde sınır, sınıf ayrımı olmaksızın devam ediyor. Dünyanın birçok ülkesinde çok zor ve uzun mücadeleler sonucu elde edilmiş kazanımlar elimizden alınmaya çalışılıyor. Polonya'da kürtaj yasağının çıkışı, ülkemizde İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı alınışı kazanımlara saldırıların örneklerindendir. Patriarkal kapitalizmin yarattığı krizlerin ortaya çıkardığı savaş, afet, pandemi, kıtlık, deprem ve diğer krizlerin faturaları dünyanın her coğrafyasında farklı biçimlerde en acımasız haliyle yaşanmaya devam ederken ilk önce kadınları ve çocukları hedef alıp en ağır bedelleri onlara ödetirken ilk onların yaşam hakkını elinden alıyor. Ülkemizde yaşanan deprem felaketi, öncesinde pandemi, Suriye ve Ukrayna savaşları, İsrail'in Filistin'i işgali, kadınların ve çocukların yaşamlarının elinden alındığı, göç etmek zorunda bırakıldığı, patriarkanın güçlendiği krizler oldu. Savaş sırasında en başta kadına yönelik suçların arttığını, kadın bedeni üzerinden savaş politikası sürdürüldüğünü biliyoruz. Ve bu nedenle barış talebimizden vazgeçmiyoruz. Pandemiyle kadınların ev içi bakım yükü, ayrıca kadınlara yönelik ev içi şiddet arttı. Deprem sonrası ise aynı sorunları bir de evsiz kalarak barınma sorununun eklenmesiyle katlanarak yaşadılar. Cinsel şiddete uğrama oranları, hastalıklar ve depresyonlar tırmandı. Pandemide ekonomik kriz işten çıkarılmaları arttırdı ve çalışma hayatından ilk önce gözden çıkarılanlar ev bakım yükü veya işveren tercihi nedeniyle kadınlar oldu. Eşitsizlikler derinleşti. Deprem felaketi sonrası yine bakım yükü en çok kadınların üzerine kaldı. Yıkılmış şehirlerdeki temel insan ihtiyaçlarının hala giderilememesinden kaynaklı sorunlarla hala en çok kadınlar boğuşuyor. Sağlıkta dönüşümün yarattığı krizin faturasını öderken pek çok kadın meslektaşımızı görev başındayken yitirmeye devam ediyoruz. Son bir yılda erkek şiddeti nedeniyle kaybettiğimiz sağlık çalışanı kadınlar Ömür, Melek, Emine ve Ayfer. Kadınlar güpegündüz kamu kuruluşlarında yaşatmak için gittikleri iş yerlerinde katlediliyorlar.
Sağlığın ve yaşamın korunması için hizmet üretilen ve güvenli olması gereken sağlık kurumları günümüzde eli silahlı erkek faillerin kolayca girip çıktığı, özellikle kadın sağlık çalışanlarına yönelik tacizden cinayete her türlü şiddet eyleminin gerçekleştirebildiği ortamlara dönüşmüştür. Kadını ve kazanılmış haklarını yok sayan, sahiplenilmesi gereken bir mal gibi gören, kadın düşmanı, erkek egemen politikalar, alınmayan koruyucu önlemler, işletilmeyen düzenleyici mekanizmalar ve cezasızlık politikaları hayatımızın her alanını kuşatmaya devam ediyor. Güvenli çalışma alanları ve sağlıkta şiddete karşı göstermelik adımlar dışında önlemler alınmıyor. Sağlıkta şiddetin son bulacağı politikalar üretilsin ve uygulansın istiyoruz. Ülkemizde her gün ortalama 3 kadın kocası, birlikte yaşadığı erkek veya aile bireylerinden başka bir erkek tarafından baskı, işkence ve zulme boyun eğmemeye karar verdiği için katlediliyor. Toplumumuzda her alanda yükselen iktidar politikaları ile tırmandırılan şiddet sarmalı maalesef ki günlük hayatta temel dil olmuş durumda. Bu şiddet ortamı hem özel alanda hem de kamuda kadınlara yönelik şiddeti körüklemeye devam ediyor. Patriarka, kapitalist, faşist, muhafazakar yönetimiyle devamlılığını kadınları tahakküm altında tutarak sağlayacağına inandığı sürece kadın hareketi güçlenerek, kendini sürekli yenileyerek, yükselerek en güçlü cevabı verecektir. Cinsiyet eşitliğinin inşa edilmediği, erkek şiddetinin çözülmediği bir dünyada eşitlikten, özgürlükten bahsedilemez. Mahsa Amini'den, Doktor Aynur Dağdemir'den aldığımız cesaretle kadına yönelik şiddete karşı mücadeleye devam edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyor. 6284 sayılı kanunun etkin uygulanmasını istiyoruz. Türk Tabipleri Birliği Kadın Sağlığı ve Kadın Hekimlik Kolu, İzmir Tabip Odası Kadın Sağlığı ve Kadın Hekimlik Komisyonu. Saygılarımla.
Hayatımızdan, haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Hayatımızdan, haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.